Haydi gidelim. Ee, bugün pazar değil mi? Bugün yollar açıktır. Bu sene Ramazan güzel geçiyor ya. Ramazanlarınız nasıl bakalım? Artık Temmuzlarda, Ağustoslarda otuz derecelerde, kırk derecelerde tuttuk. Bu havada ne susuyoruz, ne acıkıyoruz. Bazen bir duman işte adamı yokluyor. O da halloluyor zaten. Bundan birkaç sene evvel Ramazan'da kolum bacağım düşüyordu ya. Ayakta uyuyordum. Ya şimdi havalar böyle biraz serin güzel. İnsanın uykusunu getirmiyor. Ya da gerçekten artık alıştık yani Ramazan'a. Gerçi alıştık derken zaten alışıyoruz. Çocukluğumuzdan beri tutuyoruz ama tut bizi oruç. <laughs> Bu sene Ramazan'ın bayağı keyifli geçiyor. Yarın izne çıktığın zaman şu motorun lastiğine bir hava basayım. Abi şu arka teker sıfır taktırdığım günden beri her hafta hava vuruyorum. Havası hep eksiliyor. Anlamadım nereden hava kaçırıyor. Köpük bastığım yok. Yine kaçırıyor. Patlak da değil. Acaba diyorum sibop'tan mı kaçırıyor ya? Sibop hani eskimiş mi? Laçkalaşmış mı? Bazı arabalarda oluyor ya. Sibop çatlak patlak oluyor. İnce ince ıvıl ıvıl kaçırıyor. Lastikçi gitmeyi düşünüyorum. Sırf onun için var ya, kendime lastik şişirme aparatı, aparatı yaptım. Bir sibop tam böyle egzozun orada. Skuterın jantları küçük olduğu için biliyorsunuz. Siboplarda L, L sibop. Arkadaş elim yandı kaç defa ya. Ben de ne yaptım? Bisiklet pompasından, onun ucundaki lastikten, şişirme yerinden ek uzatma yaptım. Arkasına da araba sibobundan taktım ki Şey olsun, ee, benzincideki pompaya taktığın zaman da rahat rahat şişirsin diye. Şu anda keyfim gıcır. Dakikasını şişiriyorum elim ayağım yanmadan ama ve lakin adama da koyuyor ya. Haftada bir git pompacıya hava bas, bir şey yap. Üşeniyor ya insan. Şu anda arkada hava belki on yedi on sekiz falandır yani. Bazen kızıyorum, kırk vuruyorum, kırk beş vuruyorum. Pompa bazen bir kapatıyor, kırk beş diyor, hiç dokunmuyorum. Direkt sibop kapağını kapatıp kırk beşte devam ediyorum. Nasılsa inecek. <laughs> O zaman işte iki hafta sürüyor. kırk beş bastım mı iki hafta inene kadar zaten yirmi yancı giriyor, yirmi beş yancı giriyor. Şu anda arka taraf var ya, fena yatıyor. Tabi lastiğin ömründe yiyoruz, o başka mesele. Geçenlerde baktım dişi kalmış mı diye. Daha bir yıllık lastik. Ağustos'ta şey var, ee, neydi? Muayene var. Ağustos'u belki çıkartmaz bile yani. Ya şimdi muayene gideceğim ama kalırsa da şansımıza. Kalmaz geçersek güzel olur. Tabi lastiğin inik olması bir yandan şöyle güzel. Şu ufak tefek tırtıklı yollar var ya veya çukurlar.
Belinize vurmuyor. Ekstra bir amortisör sağlıyor. Lastik yumuşak olduğu için daha çok yaylanıyor. Amortisör görevi görüyor. Lastik sert olduğu zaman çukurlarda daha çok beline vuruyor. O yönden çok rahat. Şu anda var ya Cadillac gibi scooter. <laughs> Ama tabi lastiğin ömründen ömür yiyor, başka mesele. Yani anlayacağınız iki ucu sinekli değnek. Şu an biraz uykusuzum, o yüzden hiç onunla uğraşamam lastiğin havasıyla havasıyla. Beni bugün de idare eder. Şey, yarın da idare eder. Yarın izne çıkınca bir buçuk haftalık havasına basarız. Videonun sonuna geldik ufak ufak. Kendinize iyi bakın.